Canlar, kardeşler, yarenler, yoldaşlar. Hiç kimse telaş etmesin, merak etmesin. Burada malım mülküm yok demesin. Giderken herkes iki metre toprağın sahibi olarak gidiyor bu dünyada. Önemli olan can bedendeyken, ten bedendeyken, bu kalp atıyor iken birbirimize değer verebilmek, birbirimize kıymet verebilmek. Birbirimizi gördüğümüz zaman yolumuzu değiştirmemek gerek. Kafamızı çevirmememiz gerek. Dost olmak gerek. Yaren olmak gerek. İşte Naciye annemiz doğumundan Hakk'a dönünceye kadar kazanmış olduğu dünyadaki tek gerçek zenginlik sizlersiniz dostlar. İşte burada onun gerçek zenginliği bugün buradaki dostları. Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık da sen oyalan demiş. Evet, hepimiz kazancın peşine koşuyoruz, elde ediyoruz, yiyoruz, içiyoruz, Hakk'a dönüyoruz. Ama gerideki en büyük zenginliğimiz bugün Naciye annemizin bu dünyadan boşa gitmediğinin göstergesidir. Bu kadar güzel dost ve cemali bir arada toplayabilmek. Ve Alevi inancında ölmek yoktur dostlar. Devri daim vardır. Annemizin sadece bedeni aramızdan ayrıldı. Bizlere bıraktığı evlatları, torunları, bize emanet ettiği eşi, dostları, akrabaları, yarenleri, yoldaşları, ne zaman onunla yaşadıklarınızı hatırladığınızda belki gözünüzde bir damla yaş, belki yüreğinizde bir kıpırtı hissedeceksiniz. Ama annemiz sadece bedenimizden ayrılacak, bizlerle yaşadığı tüm anılarıyla beraber gönlümüzde, benliğimizde her zaman yaşayacak. Her neyle gelirsen gel, kul hakkıyla gelme dediği için sizlerden bir helallik isteyeceğiz dostlar. Eşi Çakmak amcamız, yedi evladı buradalar. Sevenleri buradalar, dostları buradalar, yarenleri, yoldaşları buradalar. Onlar istemeyerek de olsa bir kırdığı varsa, bir döktüğü varsa onarmaya, gidermeye hazırlar dostlar. Başında da belirttiğim gibi her neyle gelirsen gel, kul hakkıyla gelme der ve sizden istediği tek şey annemizin bir helalliktir.
Yaşarken birbirimizin kıymetini bilelim, değer verelim. Büyüklerimize saygıda mümkün olduğunca kusur etmeyelim. Evlatlarımıza kusur etmeyelim. Niye? Çünkü kimin ne zaman hak yolcusu olduğunu bilememekteyiz dostlar. Allah en büyük acı, inandığınız her neresiyse, en büyük acı evlat acısıdır dostlar. Yarenler, yoldaşlar, Allah hiçbirimize evlat acısı göstermesin. Ömrümüzden alsın, onlara ömürlerine katsın. Çünkü yaşayabileceğimiz bu dünyadaki en büyük acı evlat acısıdır ki dualarımızda her zaman pirlerimiz bizlere bunu öğrettiler. El avuca düşmeden, ağır acılar çekmeden hakka teslimiyetler versin. Evlatlarımızın acısını bizlere göstermesin derler. Evet canlar, dostlar, bizler de insan hakta, hak insanda diyerek ibadetimizi çerhalarımızla uyaracağız. Daha sonra sizlerden bir helallik isteyeceğiz. Bizler hakkı orada burada değil dostlar, yüreğimizde hissederiz, içimizde, benliğimizde. Çünkü insan hakta, hak insanda demiş ve bizde hakkın bir nuru var, bir cemali var. Bu yüzden hakkın nuruna elimizi göğsümüze, kalbimize götürerek Allah'ı, Rabb'ı, Hakk'ı adına ne diyorsanız içimizde, yüreğimizde hissederek Bismillah, Allah Allah diyelim. Yansın yakılsın çerağımız Yaradan'ın nuru aşkına. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yansın yakılsın çerağımız velayetin nuru aşkına. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Yansın yakılsın çerağımız peygamberlerin nuru aşkına. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed diyelim. Yansın yakılsın çerağımız bugün aramızdan ayrılıp hak dünyaya katılan Naciye annemizin aşkına. Yansın yakılsın çerağımız üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların aşkına. Yansın yakılsın çerağımız aramızdan ayrılan tüm sevdiklerimizin aşkına. Yansın yakılsın çerağımız dünyada kardeşliğin, barışın, birliğin geleceği güzel günler aşkına. Yansın yakılsın çerağımız erenlerin, evliyaların, velilerin, nebilerin aşkına. Yansın yakılsın çerağımız Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına diyelim. Gerçek erenler demine hü diyelim, hü, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Canlar, çerağımızı uyandırdık. Çerağımız Hak Muhammed Ali çerağıdır. Hak Muhammed Ali'yi birbirinden ayıramayız. Birbirinden ayrılamazlar.
Yolumuza ışık olsun, aydınlık olsun, karanlığımızı aydınlığa uğratsın diye çeralarımızı yakarız. Zaten kutsal toprakların evladı olan Naciye annemize çeraları zaten doğuşundan itibaren yakıldı. Bu senede yine erenlerin, evliyaların ocaklarını ziyaret ettiğimizde aramızdan ayrılan tüm canlarımız için oradaki kutsal topraklarda, Munzur Baba'da, Düzgün Baba'da, Ana Fatma'da çeralarımızı uyandırdık. O çeralar yolumuza kılavuz olsun, yolumuzu aydınlatan ışığımız olsun, ilimden bilimden gidilen yollar olsun, Hak Muhammed Ali bizleri birlik beraberlikten ayırmasın diye uyarmıştı. Bismillah, Allah Allah. Mehmet'ten olma, Elif'ten doğma Naciye Temiz annemiz bugün aramızdan ayrılıp Hak dünyaya katılıyor. Aramızda yedi içti, kondu, göçtü, ekti, biçti, çalıştı, çabaladı. Dünya üzerinde birçok şeyle karşılaştı. İşte burada hal diliyle bizlere şöyle sesleniyor. Tenim teneşirde, canım hak yolunda. Bu dünyada ömür sürdük, konduk, göçtük. Emir haktan geldi, bir içim suyun, yedi adım yolun hakkı var dedik. Canlar, Naciye annemiz dönüş olmayan bir yolculuğa çıkıyor. Ama eşi, evlatları, sevenleri, yarenleri, yoldaşları, dostları, akrabaları, arkadaşları, komşuları aramızda. Onlar istemeyerek de olsa döktüğünü doldurmaya, kırdığını onarmaya hazırlar. Fırsat elden gitmeden, gaflet perdesi açılmadan hepimiz zamanı fırsat bilmeliyiz. İnsanoğlu doğmak ve ölmek arasındaki zaman diliminde itikatını, inancını, ikrarını özgürce yaşamasını bilmek ve bu dünyadan ayrılırken gerçek zenginliği olan böyle güzel dostlarla, yarenlerle, yoldaşlarla Hakk'a yürümeyi hepimize nasip eylesin. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli der ki, ben ölünce ardımda üç şey bırakırım. Birisi evde kalır, birisi yolda kalır, birisi de benimle birlikte gelir. Evde kalan malım mülkümdür. Yolda kalan eşim, evlatlarım, sevenlerim, kardeşlerim, dostlarımdır. Benim ile birlikte gelen sadece ve sadece bu dünyadaki amellerimdir. Canlar teni turap, ruhu azad olacak. Darülfani'den Darülbaki'ye göçmüş olan Naciye annemiz üzerinde haklarınız var ise haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Bismillah, Allah Allah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların katarına, didarına Naci annemizi de dahil eyleyesin. Toprak ananın koynunda, huzur içerisinde, ışıklar içerisinde uyumasını nasip eyle. Ana Fatma'ya komşu olmasını nasip eyle. Geride bıraktığı eşine, evlatlarına uzun ömürler veresin. Hiçbirimize evlat acısı göstermeden, el avuca düşmeden hakka teslimiyetler veresin. Erenlerin, evliyaların, velilerin hayır himmetleri üzerimizde olsun. Gözünüzden yaş dökülmesin, ayağınıza taş değmesin. Darda zorda olan herkesin de Bozatlı Hızır yar ve yardımcısı olsun. Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Evet canlar, dostlar, Temiz ailesi adına hepinizin ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Böyle acılı bir günde tüm acılarını paylaşmak için gelen tüm dostlara Temiz ailesi adına ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız diyorlar. Metin abi, zamanımız var mı? Eyvallah, eyvallah. Evet canlar, şöyle sağ baştan, benim sağ başım size göre sol taraftan taziyelerimizi hem bildirebilir, daha sonra da Naciye annemizle vedalaşabilirsiniz. Lütfen dediğim gibi çok fazla öpüşmeden, çok fazla gönül selamıyla taziyelerimizi bildirip ayrılabilirsiniz. Ailemiz adına hepinizin ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık diyoruz. Eyvallah.